AREN Haber'den hepinize merhabalar. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DEM Partili belediyelere açılan soruşturma ve kayyum iddialarına ilişkin yapılan soruşturma ortada. Hak, hukuk, adalet neyi gerektiriyorsa o olacak cevabını verdi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle verilen resepsiyonda açıklamalarda bulundu. DEM Partili belediyelere yönelik soruşturmaların ardından kayyum atanacağı iddialarına yanıt veren Yerlikaya, algıya gerek yok. Yapılan soruşturma ortada. Hak, hukuk, adalet neyi gerektiriyorsa o olacak dedi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.